Evet, öncelikle hepinize merhaba. Ee, yeniden aylık market alışverişimizde biraz gecikmeli yaptık. Gezmeye falan gittik ettik onun için. Bu ay biraz gecikmeli olarak yaptık market alışverişini.
Böyle.
Ee, BİM'den, yani karışık yaptık. BİM'den yaptık, Şok'tan, A yüz bir'den e, yaptık. Şöyle e, bir paket makarna aldık.
Makarna.
Ee, kahve olarak ben e, kuru kahveci Mehmet Efendi'nin e, kahvelerini daha çok seviyorum. E, şöyle iki pakette e, ondan aldık. E, noodle aldık. Birkaç paket. Kaç paket aldık tam bilmiyorum. Şöyle noodle aldık. Şöyle e, tuz aldım. İki paket. E, çöp torbası aldık. Çöp torbası. Şöyle yine bir paket makarna.
Ha?
Şöyle fiyonk makarna bir paket daha. Şu da e, tuvaletleri hani lavabolara koymak için e, küçük boy çöp torbası. Evet, Miray bir tane kakaolu süt aldı. Şöyle bir paket kakao aldık. E, tıraş bıçağı aldık bir tane. Evet, burada bir paket makarna daha var.
Burada büyükleri var.
Şöyle tost ekmeği aldık. İki tane. Evet, bir paket krem şanti aldık. Evet, bir paket tuz daha.
Bana değil.
Evet, bir paket cips.
Ben çok seviyorum bunu.
Çocuklara da birer paket cips aldık. Bu Tombi, e, bilmiyorum, belki benim yaşıtım olanlar varsa bilirler.
Anne.
Tombi bizim küçüklüğümüzün, çocukluğumuzun şeyiydi.
Artık Mehmet abim yerken ben de
Bir de Amigo vardı, fıstık. Amigo fıstık, bir de Tombi. Onlardan aldılar. Burada yine noodle var. Bayağı bir noodle alışverişi yapmışız.
<laughs> Nasıl? Çünkü ben çok seviyorum değil mi anne?
Evet anneciğim. Şöyle bayağı bir süt aldık. Kaç paket aldık? beş mi altı paket mi ne süt aldık.
Bak.
Süt çünkü bizde çok tüketiliyor. Evet, Miray okul alışveriş şey ürünleri de gelmiş. Miray oradan makasını da aldı. Evet, bunlar yine süt.
Burada daha çok var.
Bir paket tost ekmeği daha aldık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı tane paket var.
Şöyle e, Aknaz'ın, Bim'in e, kaşar peyniri de çok güzel oluyor. Aknaz'ın kaşar peyniri var.
Ben...
Bunu, bunu mu aldın sen anneciğim?
Evet.
Saç tokası. Siyah renk alırdık. Bundan niye aldın? Bunu ben görmedim. Miray Hanım toka almış.
<laughs>
Şöyle, e, Bim'in fındıklı Nescafe'sinden aldım. Yine Miray Hanım'ın ganimeti.
<laughs>
Bir tane şey istedi Miray Hanım. E, neydi bunun adı? Nesquik'in, e, bir şeydi.
Bunda da var.
Kahvaltılık gevreği. Bir de, e, bu ballı gevreğinden aldık. Bu, bu da çok güzel oluyor. Yani tavsiye ederim eğer şey yapmayan varsa ama ballı olanı güzel oluyor.
Bu ters gitti.
İki paket de bundan aldık. Oğullarım da seviyor.
Bu bitti. Anne bu.
Evet. Şöyle bir tane, e, defter aldım. Bunu kendime aldım. E, bununla şöyle bir de kalem aldım.
Olmuyor.
E, şimdi hani günlük plan falan benim başka defterlerim var ama bunu dedim sizinle birlikte doldururuz. E, günlük plan, <clears throat> planlar falan yapıyorum. Hep birlikte yaparız diye düşündüm. Evet, kedi dili bisküvi aldım bir tane. Evde bulunsun diye, hani misafir gelirse falan elin altında hazır olması güzel oluyor. Evet, burada, e, latte var.
Soğuk kahve.
E, dört tane, birer tane hani <clears throat> aldık hepimize.
Ama soğuk latte.
İki tane.
E, evet, Lekola.
İki tane aldık.
<laughs> Lekola bir tane mi aldık?
Babam istemedi, sen de istemedin. Ben Batuhan'la kendim aldım.
E, ben isterdim Lekola, niye istemeyeyim?
Hayır şey, latte.
Ha, latte mi? Tamam.
Okey.
Evet, evet.
Da.
Evet, bir paket mısır nişastası aldık. Şöyle domates salçası Bim'in. Ee, bir tane kekik aldık. Ee, karabiber aldık.
Bu. Yani buraya
Şöyle bir paket pirinç aldık.
buradan bir tane.
Ee, Bim'in bu pirinci çok güzel oluyor. Ben hep, e, pilavları falan, e, yani hepsine sütlaça falan da kırık pirinç kullanmıyorum. Baldo pirinci çok güzel oluyor.
Buradan bir tane daha mı çıktı anne?
Evet, bir tane daha noodle çıkmış. Şöyle çocuklar bunları seviyorlar. Ee, dondurulmuş hani patates, soğan halkası.
Bir tane. Evet. Soğan halkası.
Evet, bir paket daha soğan halkası.
Burada da patates.
Evet, yine patates. Şöyle bunu Batuş dolaba atar mısın anneciğim?
Yine patates.
Merhaba.
Ver anneciğim onu abime.
Bu da bitti.
Evet, bir tane süt daha çıktı buradan. Bir de kornişon turşu aldım.
Bu da bitti. Ve
Salatalarda falan güzel oluyor kornişon turşu. Evet, burada yine Miray Hanım'ın ganimeti.
bir de al. Ben aldım.
Milkshake.
Buradan bir dolusu patates. Ay.
Hayır. <laughs> Yumurta. Bu kırılmış galiba. Bunu şey yaparken düzgün koymadı mı?
Onu ben seçmedim.
Anne şu.
Seçme değil herhalde.
Anne şu
Arabaya
Koyarken de ben
kırılmış.
koyduğunda kırılmış.
ben koymadım.
Anne.
Babam koydu.
İki tane zayiat vermişiz. İki tanesi gitmiş. Bunu Batuş böyle koy da önce o kırıkları kullanırız.
Bu ne?
Ondan sonra şeyi kullanırız.
Bakıyorum.
Evet, şurada e, Miray Hanım'ın yine lol sakızı.
Benim ben çok aç.
Şöyle toz şeker BİM'in.
Aman abi. Aman.
Yine e, şöyle e, bir tane cif aldık BİM'den.
Ben seni yerim.
Şu sıvı yağını da verir misin? Evet, şöyle BİM'in sıvı yağını da aldık. Evet, şimdi Şok Market'e geçelim. E, Şok Market'ten de e, pişirme kağıdı aldım bir tane. E, ondan sonra şöyle bir tane Calve'nin ketçabını aldık.
Bunu
Dur anneciğim.
neyse.
E, şöyle bunlar da ağır.
Burada var.
E, Pantene'in şampuanını aldım. Ben Pantene kullanıyorum. Çocuklar Head and Shoulders, Clear falan onlar, e, onlardan kullanıyor. Bunu kendim için aldım şampuan. E, Ariel'in e, bu renklilere özel. E, normalde Bingo'dan alacaktım.
Burada sistem ballet.
İnternetten sipariş verecektim. E, normalde hep Ariel kullanıyorum deterjan olarak. Ama Ariel sanki bozdu gibi, eski böyle hani şey güzel yıkaması falan e, yok gibi geliyor bana.
Süper kahraman tek. Anne bana süper kahraman tek.
Onun için e, Bingo'ya dönesim vardı. Bingo'yu denemek istiyordum. E, ama şimdi yine bunu görmüşken Şok Market'te e, beklemeyeyim dedim. Çünkü deterjanım hiç kalmadı. Bir tane e, parlak renklilerini aldım. Bir tane de böyle beyazlar için olanını aldım. Bu ne kadarmış? dört buçuk kilo. Bir de indirimdeydi. E, kırk bir liradan e, yirmi bir mi yirmi yedi liraya mı ne düşmüştü? Onun için dedim hani görmüşken indirimde alayım dedim yani bir de. O sebep oldu yani bana. Bir de Şok Market'te alışveriş yapınca e, hani yirmi lira üzeri falan alışveriş yaptığınız zaman e, bu ürün sekiz liraya geliyordu. Ben de böyle sıvı sabun aldım. sekiz liraya. E, şimdi A yüz bire geçelim. A yüz birden de şöyle oğlum şunlardan aldı. Bu akşam onun dizisi var. Çukur dizisini çok seviyor, onu izliyor. Sadece zaten bir tek Çukur'u izliyor. Ee, onun için böyle kendine Çukur'un olduğu zamanlar cips mips böyle alır. Onlarla birlikte izler filmini. Dur anneciğim, bunu en son. Ee, şöyle e, iki tane e, mantı aldık. Çorum mantısı diye geçiyor A yüz birin. Evet. Burada da öbür oğlumun cipsi var. Evet, kafamıza gelmesin de oradan. Evet, şöyle sucuk aldık A yüz birden bir tane. O sakızı daha önce almıştık anneciğim.
Yenebilir.
Onu alışverişte yapmadık. Ee, şu Tukaş'ın mayonezini aldık bir de A yüz birden. Ee, bir de A yüz birde de hani, e, on lira üzeri alışveriş yaptığınızda, e, bu indirime giriyormuş. E, ne kadara geldi? yirmi bir lira liraymış normal fiyatı. E, dokuz lira mı on liraya mı ne geldi? Biz de bundan aldık birer tane. Belki paylaşırız. E, bir de A yüz birden Soda ben seviyorum çünkü midem benim e, rahatsız olduğu için sade sodayı seviyorum hani içmeyi. Bir de böyle sade soda aldık. Bu da indirimdeydi yine. E, alışveriş bu kadar galiba. Başka var mı? Yok değil mi? Hepsini gösterdik. Bir de iki tane ekmek aldık ekstra.
Başka bir şey yok.
Ha tabii bunları yaptık da bir ay boyunca bunlar bize yetecek diye bir şey var mı? Yok tabii ki. Yani sadece yani gerekli olan ihtiyaçlar. Hani bittikçe tükendikçe hani yapılır ya.
Gerekli olan cips.
Ee, <laughs> gerekli olan cips. Ee, evet, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, biz sizleri çok seviyoruz. Umarım sizler de bizleri çok seviyorsunuzdur. Ee, kanalımıza abone olarak e, bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Ee, beğenmeyi, e, yani like atmayı.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Evet, Miray'ın değil. Evet, gel böyle söyle. Gel. Evet, Miray söylesin.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, zili açmayı unutmayın. Zili de açmayı tabii ki.
Evet, zili de açmayı unutmayın. Zili açarsanız e, biz paylaşımda bulunduğumuz zaman e, hemen size bildirim gelir. E, oradan izleyebilirsiniz bizi. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz.
Ben de bu arada cipsimle bunu yiyeyim.
Hoşça kalın. Evet, Miray da aldığı nevaleleri yesin artık.
<laughs>